Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani uzun zamandır P U B G atmıyordum. Dün itib yani birkaç gün itibariyle P U B G yayınlarına ve diğer farklı oyunların yayınlarına başladık. Arkadaşlar Kick üzerinden yayınlar yapıyorum. Ee, her akşam yayın yapıyorum yani şu anlık. Bakalım bir sıkıntı olmazsa Allah'ın izniyle her akşam yayındayız Kick üzerinden. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayalım. Gelip burada sohbete katılıp e, konuşmalar falan yapıyoruz zaten kendi aramızda. Sohbet muhabbet ediyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Onun haricinde iki yüz üç abone olduk. iki yüz üç kişilik kocaman bir aileyiz şu an. İnşallah hep böyle gider. Destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Kick üzerinden dediğim gibi takip edelim. Ee, gelin buraya yayınlara katılabilirsiniz. Onun haricinde keyifli zamanlar geçiriyoruz zaten. Bu bir canlı yayın. Daha şimdi izleyeceğiniz videoda canlı yayın tekrarıdır P U B G üzerine. Burada keyifli zamanlar geçiriyoruz. Yani gelip burada desteklerinizi verebilirsiniz. Abonelik isterseniz, gönlünüzden koparsa abonelik hediye edebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Ee, hepinize şimdi destek veren herkese çok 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 teşekkür ederim. YouTube'dan dediğim gibi iki yüz üç abone, iki yüz üç kişilik kocaman bir aile olduk. Teşekkür ederim herkese. Hepiniz seviliyorsunuz.
Watch out!
Yat aşağı. Hoş geldiniz yeni gelenler. İsmail bir kişi daha var.
Watch out! Enemies ahead!
Nerede?
Burada kanka. Şurada.
Enemies ahead!
Çatı var. İsmail düştün mü sen? Ha düşme.
Arkalayayım mı?
Aga fark etmez. İstediğin gibi takıl ama iki kişiler bak. Biri çatıda, dikkat et.
Watch out!
Tamam dikkat et kankam. Aslında arkalasam ben de arkalayacağım da arkalayamıyorum şu an.
Watch out!
Bir tane de evin içinde dümbük ya. Aşağı mı atladı o?
Evin hangi tarafında?
Kanka biri çatıda bak şu kısımda.
Enemies ahead!
Biri de içeride bir yerlerde de.
Diğeri.
Diğeri de aşağıda.
Watch out!
Göremiyorum ki şu an. beş kişiler. Yani beş kişi pardon. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aha buradalar. Arkadaş. Gidelim bence Hamza. Arkadaşlar bence pusalım. Gidelim pusalım bir yerlerde. Şurada gördüm.
Enemies ahead!
Şuradaydı. Alan geliyor onlara doğru. Biz alan içinde kalacağız galiba. Şurada.
Enemies ahead!
İndirdim. Birkaç kişi daha var orada arkadaşlar. İsmail sesimi duyuyorsan Hamza. Şurada.
Enemies ahead!
Ne oluyor lan, bir şey bıng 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 ediyor, konuşamadım. Şu taşın arkasında.
Enemies ahead!
Kim düştü? İsmail geldim. İsmail güvenli bir yere geç. Kal orada.
Vurdum biraz.
Helal.
A M R deniyor arkadan. Göstermeyin.
Şerefsiz ya.
Abi sen git istiyorsan.
Ben
Yo yo sıkıntı yok, bekle.
Senin şeyin tutuyor.
Hamza nasılsın kanka? Nasıl durumlar?
şu an
Nerede ki o ya? Şurada. İndi. Şuradaydı.
Enemies ahead!
Baydım birini.
Enemies ahead!
Düştüm. Hamza iyi misin?
İyiyim.
Gelme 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 gelme.
Oğlum bugün üç defa oldu lan.
Aga sabah da oldu, çok sıkıntılıydı.
Ya görmüyorum ya. Nerede bu?
Aga taşın arkasında.
Gördüm.
Eyvallah İsmail'im.
Marked a location.
Şu kayada.
Enemies ahead!
Yedi.
Vurdum baya.
Ben de vurdum.
Dört body var.
Bende de bir o kadar var. Solda.
Enemies ahead!
Alan bizde gelmek zorunda.
Çıkacak o, çıkacak, başka şansı yok.
İşaret atamadım değil mi?
Gördüm.
Enemies ahead.
Hamza seni kaldıramıyorum değil mi?
Yok. Niye ölmüyor ya?
Bir de bakacağım diye öleceğim şimdi. Soldan da sıkan var. Soldan soldan gitsem. beş kişi kaldık ya. Aha gördüm.
Help!
Nasıl ya? Nasıl ya?
Watch out!
Abi evet. Abi. Abi taramalı.
Hayır.
Abi sisle ortaya bana gel abi. Sisle bana gel.
Sisim yok ki. Sis yok.
Öldük ya.
Dur lan dur, ölmedik dur.
Watch out!
Bak solda adam.
Dur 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 dur.
Abi sen beni bırakabilirsin şu an.
Bekle.
Metin kurtarıyor beni kötü.
Bekle. Bekle. Ha bırakabiliyor musun? Gördüm.
Watch out!
Kaçtı.
Göremiyorum. Öldü orada biri.
Bir kişi kaldı.
Alan bizde abi, gel gel.
Hadi lan İsmail.
Burada mı abi?
Gel bizde mi?
Onlar gelecek bize.
Bir kişi kalmış oğlum zaten. Hadi. Ver alanı bize. G G. Elinize sağlık arkadaşlar.
Oo kral.
İsmail'im eline sağlık
Watch
Tam da bomba
kardeşim.
out!
atmıştım abi.
Awesome.
Ah.
We are number one.
Evet. Win geldi. Şöyle statümüzü de dikeriz hocam. Dike, dikemiyor mu? Statüyü dik. Hah.
Victory belongs to us.
Yap zafer dansında. <laughs> Hamza.
I need a weapon.
Evet arkadaşlar. Elinize sağlık. Hadi bakalım ne yapacağız? Çıkalım.
Benim karakter ne güzel kıvırıyor lan.
<laughs> Evet winimizi aldık. İsmail yayındaysan kankam. Eline sağlık senin de.
Maçı taşımışım bu arada.
<laughs>
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar sohbete yazın bu arada ya. Sohbet edelim azıcık. Yayındakiler. Yazın kardeşlerim ya, azıcık konuşalım. altı kişiyiz. Nasılsınız, iyisiniz? Sağlığınız saatiniz iyidir inşallah. Oğlum moda atlayıp durmayın gari, öleceğiz burada bak.
Al şunları, al şunları, al şunları, al şunları. Şunu koy, şunu al. Şunları al. Al artık hadi. Abo ne oluyor lan? Gençler sakin olun ya. Aa.
Gelme gelme, öldün.
Öldün mü? Benim niye şeyim yok? Kim düştü yine? Abo. Oğlum çanta niye yok burada? Aç şunu. M dört yüz on altı var. Onu alabilir miyim? Eyvallah. İsmail aldım. Hamza.
Hı.
Adam burada iyi oynuyor.
Neredesin kanka? Geldi mi? İsmail.
Ha, Grand.
Geliyorum kanka ben sana doğru.
Aa, buradan kim aldı lan bunu?
İsmail gidelim. Hamza bu nasıl uçuyor kanka?
Bak ha ondan.
I got supplies.
Gel al abi gel.
Hamza neredesin kanka?
La bu buradayım ya.
Bir, bir işaret atsana bana.
Gidiyorum abi.
Heh gördüm.
Araba var.
Watch out.
Olur. Anam ölmeyek. Heh, sür İsmail sür. Heh.
Nereye abi?
Aga Jeskop'a.
Ferhat haritadan.
Hı.
Diyeyim oraya.
Alıyoruz mu burayı? Alalım mı adım?
Nerede?
<laughs> Çok güzel lan. Lan ne oluyor? Hamza Bey iyisiniz.
Help lan.
Geldim. İndirdim ama Kaşmir'i.
Yapacağız kim? Bu hikayede ben yandım amına koyayım.
<laughs> Fena sıkıyorlar ama ha.
Buradan bir A V M alsam.
O çantada yer kalmadı lan.
Hamza Bey iyi lootlandın ha. <laughs>
Oğlum A V M'yi ben alayım lan. Nerede?
Ben ellemiyorum. Eloğlu, emmoğlu. Çöplüğümde avlanma.
Yo avlanacağım.
Mezdeke. Adam var. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar welcome.
Evdeki çıkacak şuradaki.
Marked a location.
Evde bir, orada biri mi varmış?
Aynen evde biri var.
Dur geliyorum. Helalsiniz. Görürsem belasını okurum onun.
Alright.
Alright. Artıklarından çıktı beni de. Geldiğim yer cehennemin dibi. bir, iki, üç, dört kişiyiz. Bir kişi mi kaldı? Bir kişi kaldı gençler. Hey, lanet olsun. Aa, orada orada. Evet, elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Üst üste iki win. Güzel gidiyoruz, güzel. Hey man, şöyle statümü dikerim.
We're the best.
We are the best lanet olsun. Evet. Şöyle. Hmm. beş kişi olduk yine. Hoş geldiniz yeni gelenler.